Nasılsınız? Tebrik ederim. Sağ olun, hoş geldiniz. Ben şeref verdim. Nasılsınız? Nasılsınız? Merhaba, şeref verdiniz. Nasılsınız? Gençlerimizi, çocuklarımızı kurtarmaya çalışmanız fevkalade takdire şayan bir olay. Ee, halkımızın duygularını esasında siz dile getirdiniz gitmekle. Çünkü herkes çırpınıyordu. Eğer karayolu olsaydı, eğer deniz yolu değil de veya hava yolu değil de karayoluyla gitme söz konusu olsaydı eminim Kıbrıs Türk halkının neredeyse tamamı oraya gitmek isterdi. Bu enkaz çalışmalarına katılmak isterdi ve arama kurtarma çalışmalarına katılmak isterdi. Sizler gönüllü olarak buralara gittiniz. Kıbrıs Türk halkının büyük takdirini topladınız, büyük sevgisini kazandınız. Keşke çok canlar kurtarabilseydi, keşke ölümlerle neticelenmeseydi bu deprem. Ama maalesef bu depremde çok acılar yaşandı. Ailelerimiz çok büyük acılar çekiyor. Kıbrıs Türk halkı da, Türk milleti de büyük acılar çekiyor. Biz Türk milletiyle kaderde, kıvançta, tasada bir ve beraberiz. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde minik yavrularımızın, yani on bir, on iki, on üç, on dört yaşlarındaki genç çocuklarımızın, öğretmenlerinin hayatlarını kaybetmesi, bunun yanında bazı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının daha orada hayatlarını depremde kaybetmeleri hepimizi derinden üzmüştür. Sizler bunu yapmakla aslında Kıbrıs Türk halkının ne kadar kadirşinas olduğunu gösterdiniz. Kendi şahsınızda Türk milletine karşı, Türkiye'ye karşı, Türkiye sevgisini çok ileriye taşıdınız. Böyle tabii bir olay olduğu zaman ve insanlar evlerini, yerlerini, işlerini kaybediyorlar, binalar üzerlerine yıkılıyor, can kayıpları oluyor, yaralananlar oluyor. Eminim hangi ülkede olursa olsun biz Kıbrıs Türk halkı olarak, siz değerli ve genç arkadaşlar, sizler bizden çok daha yeni kuşaksınız siz. Eminim oralara da koşup gidersiniz. Sizlerin bu hareketini e, biz takdirle karşılıyoruz ve sizleri tebrik ediyoruz. Bundan dolayı da bu gönüllü arkadaşlarımızı daha yakinen tanımak istedim. Milletimizin tabii ki başı sağ olsun. Kıbrıslı Türk aileler, evlatlarını, yakınlarını kaybedenlere de başları sağ olsun. Ama genelde Türk milletinin başı sağ olsun, Türkiye'nin başı sağ olsun, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başı sağ olsun, Suriye'nin de başı sağ olsun. Çünkü orada da altı bine yakın insan hayatını kaybetmiş depremde. Bu da az bir sayı değil. Türkiye'de on binlerce kayıp.
Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti'nde onlarca kayıp, yani elli civarında kaybımız var. E, Suriye'de de binlerce kayıp var. Neticede o depremden dolayı biz e, Allah'tan rahmet diliyoruz, ailelerine sabır diliyoruz ve sizleri burada ağırlamaktan mutlu olduğumu Cumhuriyet Meclisi Başkanı olarak ifade etmek istiyorum.
Ee, orada bulunmamızın tek nedeni de insanlık adına bir fark yaratabileceğimizi düşünmemizdi. Ee, <clears throat> belki oradaki enkazın kötü olmasından dolayı e, oradan canlı bir bedenle geri dönemedik buraya. E, ama en azından oradaki bütün bedenlerin bulunması, e, sürecin işleyişi açısından bir katkımız olduysa bizim için en büyük mutluluk tabii ki budur. E, tabii ki çok zor bir süreç e, geçirdiği, gerek Türkiye'nin gerekse Kıbrıs Türk toplumu olarak e, bizim toplumumuzun geçirdiği. Çünkü sanıyorum e, çok uzun yıllar, savaş yılları yaşamış bir toplum olarak, toplumsal olarak bir gecede bundan daha fazla bir kaybımız olduğunu ben hatırlamıyorum hiçbir tarih kitabında. E, bu toplum çok uzun yıllar alacaktır. E, bu acıyı e, sindirebilmesi, unutması, sin, evet, sindirebilmesi çok uzun yıllar alacaktır.
Unutmak. Unutmaz ama yani neticede kabullenmek.
E, biz bütün Kıbrıs Türk toplumu adına orada olabildik. Sadece buradaki arkadaşlar değil, bizler bir ekip idik daha önceden kendi aramızda oluştuğumuz. Onun için bir ekip olarak oraya gidebildik. Ama bizim haricimizde de orada isimleri geçmeyen başka gönüllü arkadaşlar vardı. Ee, ben bu ince düşüncelerinizi onlar adına da kabul ediyorum ve sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok sağ olun.